Selam, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yine yeniden <laughs> devam ediyoruz, beraberiz. Alfabedeki bütün harfleri yapmaya devam edeceğim. Şimdi bugün P. Pepe'nin P'sini yapalım. Bunun için bize 18 tane zincir lazım olacak. Hemen yapıyorum. 18 tane zincirimi yaptım. Burada hemen ikinci zincirden itibaren şöyle ikinci zincir lobundan itibaren gireceğim. Ama tığım takıldı. Giriyorum. Ve burada sırasıyla her bir zincir lobuna birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar tamamlıyorum. Sıra sonunda toplamda 17 sık iğnem olmuş olacak. Sanırım anlaşıldı. Hızlı bir şekilde tamamlıyorum. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimi tamamladım. Şu başlangıç zincir kuyruğumu şöyle araya alıyorum. Bunu gizleyeceğim. Bir zincir sağdan sola çeviriyorum. Şimdi 16 sık iğne bir arttırma yapacağız. Hemen buradaki şu ipimi arada zaten gizleyeceğim. Şuradaki ilk sık iğne tepesine giriyorsunuz. Buradan başlıyoruz. Her bir sık iğne tepesine birer tane sık iğne yapacağız ama 16 tane. Şimdi 16 tane sık iğne yapalım. 16 tane sık iğnemi yaptım. Buradaki son sık iğne tepesine bir arttırıyorum. Bir zincir. Arttırma neydi? Aynı sık iğne tepesine 2 tane sık iğne yapmaktı. Çeviriyorum. Şimdi burada başta bir arttıracağız. Dönüşteki ilk sık iğne tepesine bir arttıralım. 17 sık iğne örelim.
17 sık iğne yaptık. Şimdi burada bir zincir çeviriyoruz. 18 sık iğne bir arttırmayla devam edelim. 18 tane sık iğne yapıyorum. 18 sık iğne yaptım. Yanına bir arttırıyorum. Şimdi bir zincir çeviriyorum. Başta yine bir arttıracağız. Ve 19 sık iğne örüyorum. 19 sık iğnemi tamamladım. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi 20 sık iğne bir arttırma yapacağız arkadaşlar. Şimdi 20 sık iğne yaptım. Bir arttırıyorum. Bir zincir çeviriyorum. Son arttırma sırası artık. Burada yine birinci sık iğne tepesinden bir arttırıp 21 tane sık iğne örelim.
Toplamda 21 sıra ördüm. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi burada 8 sıra öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 sıra ördük. Bir zincir çeviriyoruz. Toplamda 5 sıra, her sırada 8 sık iğne olacak şekilde örelim arkadaşlar. Şimdi 5 sıra ördük. Birinci parça bitti diyebiliriz. Şöyle buna birinci parça diyelim. Bir zincir yaptım. İpimi kesiyorum. Şimdi iç kısımdan başlayacağım. Şöyle baştan sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuradan eksiltme olacağı için. Şimdi buradaki ilk boştaki sık iğne tepesinden sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 1 tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 7. şuradan itibaren saydığınızda 7. sık iğne tepesine girin. Tamam mı? Bu ipten ipe de modellerde biraz küçüklük büyüklük şekiller değişebilir. Sıkıntı yok. Çok geniş gelirse 5 bırakırsınız falan. Şimdi içinden ilmeği çıkardım. Bir zincir yaptım. Yine aynı sık iğne tepesinden bir ilmek daha çıkartıyorum. Sonra yanındaki sık iğne tepesinden de bir ilmek çıkartıp tığımı bir kere de boşaltıyorum. Bu bir eksiltme hareketidir. Devam ediyorum. 7 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir çeviriyorum. Bir arttıracağım. Aynı sık iğne tepesine bir arttırdım. 5 sık iğne yapıyorum. 5 sık iğne yaptıktan sonra burada 2 tane sık iğne kalıyor. Bunları da bir eksiltiyoruz. Bir zincir çeviriyorum. Bir sıra eksiltme arttırma yapmadan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çeviriyorum. Bir sıra daha örelim arkadaşlar. 8 sık iğneyi 2 sıra örmüş olacağız. Bir zincir çeviriyorum. Bir arttıralım. 5 sık iğne yapalım. 5 sık iğne yaptık. Bir eksiltiyoruz. Bir zincir çeviriyoruz. Şimdi 7 sık iğne bir arttırma yapalım. 7 sık iğne yaptım. Bir arttırıyorum. Bir zincir yaptım. Şimdi şöyle bir şey var. 7 tane zincir yapacağız. Bu arttırma işleminden sonra 7 zincir yapalım. 2, 7 zincir yaptım. Hemen şu karşıdaki ilk sık iğne tepesinden bağlıyorum. İlmeği çıkardım. Bir sık iğne yaptım.
Bağladım. Bir zincir yapıp çeviriyorum. Şimdi 21 sık iğne bir eksiltme yapacağız. Hemen başlıyorum. Bu arada arkadaşlar 21 sık iğne demiştim. 21 sık iğne değil, 22 sık iğne bir eksiltme yapacağız. Bazen dil sürçebiliyor. Biliyorsunuz zaten bu zincir loblarından da birer tane sık iğne yaparak bu sırayı tamamladık. Bir zincir yaptım. Çeviriyorum. Şimdi yine başta bir eksilteceğiz. Şu şekilde. Bir eksiltiyorum. 21 sık iğne yapıyorum. Bu sefer 21 yapıyorum. 21 sık iğne yaptım. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi 20 sık iğne bir eksiltme yapalım.
20 sık iğne yaptım. Yine bir eksiltiyorum. Bir zincir devam ediyorum. Başta yine bir eksiltiyorum. Ve kalan sık iğnelerimizi örelim. Bir zincir devam ediyorum. 18 sık iğne bir eksiltme yapalım. 18 sık iğnemi yaptım. Bir eksiltiyorum. Bu şekilde bir zincir çeviriyorum. Şimdi başta yine bir eksilteceğim ve 17 sık iğne öreceğim. 17 sık iğne ördüm, bir zincir. Şimdi 16 sık iğne bir eksiltme yapalım. Ya da yapmayalım. Bence yapmayalım. <laughs> Şimdi bakıyorum. P harfim böyle duracak. 2, 4, 5, 6, 2, 4, 6. Evet, bu yeterli. Benim için şu an bu yeterli. Hiç 16 sık iğne bir eksiltme yapmayacağım. Bir zincir çeviriyorum. Ve şimdi 8 sık iğne öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğnemi ördüm. Bir zincir çeviriyorum. Toplamda 12 ya da 15 sırada bu 8 sık iğneyi öreceğim. Sonra R harfinin dönüşünü anlatacağım. Hızlı bir şekilde örüyorum. Evet arkadaşlar, P harfini ben 13 sıra ördüm. Şimdi bunun yanına da R harfini nasıl yapacağız onu göstereceğim. Yani R harfi için ekstradan bence bir video yapmaya gerek yok. Çünkü temeli yine bu şekilde P'den geçiyor. Şimdi 13 sıra ördüm ya bu P harfinin bu ayağını. Bunu ben bir 15'e çıkartacağım şimdi hızlı bir şekilde. 15 tane uzun olsun. Şimdi burada bir zincir ipimi kesiyorum. Ve R harfi için olacak olan kısma geçiyorum. Şimdi bu P'miz bu şekilde. Şimdi bunu R'ye çevireceğiz. R harfinin yapım aşamaları da aynı bunun gibi yapıyorsunuz. Ve sonra şimdi R harfini yapmaya geçiyoruz. Hemen bu sıranın bitimindeki ilk boşta kalan sık iğne tepesinden şöyle bir ilmek çıkarttım. Bir bağladım. Tekrar ilmek çıkartıyorum. Yanındakinden de çıkartıyorum. Böylelikle bir eksiltiyorum. Sonra 7 sık iğne öreceğim. 7 sık iğne ördüm. Bir zincir çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki ilk sık iğne tepesinden bir arttırıyorum. 5 sık iğne örüyorum.
5 sık iğne ördüm. Bakın burada 2 tane sık iğnem boşta kalıyor ya. Bunları tekrardan eksiltiyorum. Şöyle eksilttim. Bir zincir çeviriyorum arkadaşlar. Yine bir eksilteceğim. 5 sık iğne yapacağım. 5 sık iğne yaptım. Bakın şurada sonda bir sık iğnem boşta kalıyor. Buna da bir arttırıyorum. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi bir sıra 8 sık iğne örüyoruz. Şimdi bir sıra eksiltme arttırma yapmadan örelim. Bir zincir çeviriyorum. Yani bir taraftan eksiltip bir taraftan arttıracağız. Şimdi yine bu iç kısımdan bir eksiltme işlemini yapıyorum. 5 sık iğne yapıyorum. 5 sık iğne yaptım. Yine bir arttırıyorum. Şimdi bir zincir çeviriyorum. Bir sıra hiç eksiltme artırma yapmadan örelim. Bir zincir çeviriyorum. Bir eksiltiyorum yine. 5 sık iğne bir arttırma yapalım. Şimdi bakın R harfim bayağı oluşuyor. Yalnız ben burada şöyle bir değişiklik yapacağım. Ne yaptım? Bir sıra daha örelim. Yani şöyle mantığı bu. Buradan bir sıra eksilterek buradan bir sıra bir sık iğne tepesini arttırarak böyle uzatabildiğiniz kadar uzatabilirsiniz. Atıyorum çok böyle ucu öne doğru gittiyse hemen söküp bir sıra arttırmadan örme sıralarını ikiye çıkartırsınız. Yani bunun formülü çok basit. Şimdi ben bu sırada bir zincir yaptım, çeviriyorum. Bir sıra yine arttırmadan öreceğim.
Hani mesela bir sıra ördüm. Bunu iki sıraya da çıkartabilirim. Hatta şu an mesela düşünüyorum. İkinci sırayı da yine arttırmadan öreceğim. Bir zincir. Şimdi burada yine bir arttıracağım. 5 sık iğne öreceğim. Çevirdim. Dış kısımdayım çünkü. Bir arttırıyorum. 5 sık iğne örüyorum. 5 sık iğne ördüm. Bir eksiltiyorum. Bir zincir çeviriyorum. Şimdi burada yine bir sıra arttırmadan öreceğim. R harfinin yapılışı da bu şekilde arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz. Bence bu kısmı ben zaten nasıl olduğunu az çok size anlatmaya çalıştım. Ben yapmaya devam edeceğim. Video çok uzamasın. Lütfen bana destek olun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Beğeni ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.